Verilen birinci örnek olayda Osman Bey'in adaletinden bahsedilmektedir. Eskişehir'de kurulan bir pazarda bir Türk'ün Bizanslı tüccardan aldığı bardağın parasını ödememesi üzerine Osman Bey'in Bizanslı tüccarın mağduriyetini gidermesi üzerinde durulmuş, onun adaleti vurgulanmıştır. İkinci örnek olayda ise Kanuni Sultan Süleyman'ın Semendire Kadısı'na gönderdiği fermanda kimsenin hakkının gasp edilmemesi, haksızlıkların önlenmesi üzerinde durulduğu için doğru cevabımız adalet anlayışının ön plana çıkmasıdır. Çünkü her iki örnek olayda da adalet üzerinde durulmaktadır. Doğru cevabımız A şıkkı. Osmanlı Devleti'nin Karadeniz kıyı fetihlerini gösteren haritadan yola çıkılarak Karadeniz kıyılarında fetihlerin gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Amasra'nın bin dört yüz elli dokuzda, Sinop'un bin dört yüz altmışta ve Trabzon'un bin dört yüz altmış birdeki fethini görmekteyiz. Bu şekilde ülkenin sınırları da genişlemiştir. Ancak bu topraklarda iskan politikası izlendiğine dair bir çıkarım elde edemediğimiz için doğru cevap şıkkımız bir ve ikinin bulunduğu B şıkkıdır. Kanuni Sultan Süleyman'la ilgili olarak verilen infografiden yola çıkılarak uzun bir zaman Osmanlı tahtında kaldığını söyleyebilmek mümkündür. Çünkü bin beş yüz yirmide tahta çıkmış, bin beş yüz altmış altıya kadar hükümdarlığını devam ettirmiştir. Bunun yanında ülke sınırlarını genişlettiğini de söyleyebiliriz. Pek çok fetihte bulunmuştur. Mohaç Meydan Muharebesi'nde Macarları yenerek ülkenin sınırlarını genişletmiş. Ayrıca Rodos'un, Belgrad'ın fethiyle sınırlar oldukça genişlemiştir. Ancak Anadolu'da Türk siyasi birliğinin sağlaması söz konusu olmamıştır. Doğru cevabımız bir ve iki ile B şıkkı. Görselde verilen bilgilerden hareketle Fatih Sultan Mehmet'le ilgili olarak tahta kaldığı zaman zarfında birçok yeri fethettiğini söyleyebiliriz. İki imparatorluğa, dört krallığa, altı prensliğe ve beş dükalığa son vermiştir. Ayrıca devletin ekonomisinin gelişmesine de pek çok katkı sağlamıştır. Fethedilen bölgelerden elde edilen gelirlerle birlikte ekonomi gelişmiş ve bu dönemde altın para kullanılmaya başlanmıştır. bin dört yüz yetmiş sekizde ilk altın paranın basıldığını görmekteyiz. Ancak Anadolu'nun Türk siyasi birliğinin sağlandığına dair herhangi bir bilgiyle karşılaşmıyoruz. Bu dönemde Anadolu Türk siyasi birliği kesin olarak gerçekleştirilmemiştir. Doğru cevabımız bir ve iki ile B şıkkıdır.
Verilen görselden yola çıkılarak Barbaros Hayrettin Paşa'nın Osmanlı Devleti döneminde yetişen çok önemli bir denizci olduğunu söyleyebilmek mümkündür. Asıl adı Hızır Reis'tir ve Osmanlı tarihinin en ünlü ve en başarılı denizcilerinden biri olarak bilinmektedir. Ayrıca denizcilik alanında birçok önemli başarı elde etmiş, Haçlıları yenilgiye uğratmıştır. İspanyol donanmasını yenmiştir. Ayrıca kendisi Osmanlı donanmasının başına Kaptanı Derya olarak getirilmiştir. Bu durumda da bir, iki ve üçüncü öncüllere ulaşabilmekteyiz. Doğru cevabımız ise D şıkkıdır.